Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler elhamdülillah iyiyiz.
Arkadaşlar bugün günlerden Perşembe. Bugün şey falan almıştık arkadaşlar. Duşakabin siparişi vermiştik.
Odam gel.
O bu gelmedi de oradan alacağız ya. Turan kardeşim ayarlattı Aksaray'dan.
Aha.
Onu falan alacağız. Ondan sonra muslukların birkaç eksikti. Onları alacağız evin eksik yediğini derken.
Evet.
Ama tıraş falan oldum. Epilasyon sakal için şeyim vardı arkadaşlar. O sırada da kapıcılar aradı.
<laughs> Aynen.
Hepsi üst üste geldi. Nasıl oldu? Normalde dün falan kimse yoktu.
Evet canlar olsun.
Ama bugün şey yapıyorsa sürede takabilin eriyorlar sonra.
Yok şöyle tutuyor.
Ondan sonra arkadaşlar şimdi de Belber'deyken kapıcı aramış. Demirciköy'ün oradayız dediler. Şaşırdım bir anda.
Hmm.
Acele edin dedik ama onlar da bayağı bir acele etmişti.
Ben de şaşırdım. Daha annem diyordu ki vallahi Cansum diyordu kapılarınız geldim. Yok daha gelmez herhalde dedim.
He.
Gelse hani kapılarınızda olsaydı daha şey olurdu.
Ev daha bir yapılmış gözüküyor.
Aynen aynen.
Şu anda arkadaşlar boyansa da şey yapsa da kapı olmayınca ondan sonra park olmayınca bitmiş gibi gözükmüyor. Kapı hele en çok şeysi.
Aynen.
Parkeye bakma.
Ama her şey bir şey değiştiriyor. Boya oldu bir ayrı oldu mesela.
He, sinekler gelip gelip yapışıyor bana arkadaşlar.
<laughs>
Şey,
Yine geldi.
kapı en önemlisi arkadaşlar. Yani çektiğinde şöyle kapı olmayınca hani park o kadar belki şey yapmıyor ama kapı çok şey yapıyor. Hani inşaat gibi gösteriyor da.
Tabii canım. Parke mesela yoksa bir halı serin yine ev haline gelir ama kapısız hana benzer.
Yani olmuyor. Ondan dolayı arkadaşlar biraz sonra kapımızı gösterelim. Biz yine Aksaray'dan pek şeyimiz olacağını zannetmiyoruz. Yani onlara bir şey yapacağımızı.
Nasıl yani? Ha kapıcılar mı?
Kapıcıların yanında dursa hani ben kapıda kalım görün hani şey gösteririm.
Bizim faydamız ne olacak ki? Hı hı.
Evi.
Eğer yemekte hani bizdense şeye sipariş verdirelim. Burada var ya abiler.
Yok öyle yemek falan da şey yapmadık hiç. Hani burada olsa hazırlar verirdik ama sıkıntı yok da.
He.
Şimdi işimiz vardı. Başka şeyler de almamız lazım.
Evet.
Ondan dolayı.
Yani buraya bugün bağlı kalırsak günümüz ziyan olmuş gibi olur.
Aynen. Hiç olmazsa yarın da parkeci arkadaşlar parkeye getir tak deriz. Parkelerimiz takılır yarın da.
Evet canlar.
Ondan sonra Cano'yla yavaş yavaş tıkırdayacağız arkadaşlar. Bizim işimiz gücümüz yok zaten.
Evet Hasan düğün yok. Ben de zaten aynı şekilde
Evet. İkimiz sizlerle beraber muhabbet eşliğinde evimizi yavaş yavaş, acelemiz yok zaten. Şeyden de koşturan da yok.
yavaş yavaş temizliğimiz şeyimiz hep kendi elimizden çıkacak.
Kiramız yok, bir şeyimiz yok yani yavaş yavaş.
Duvara mı çıkacaksın Hasan?
Diyor şuraya koyayım da bekleyin burada adamlar diye.
Ha. <laughs> Nasıl korktum biliyor musun?
Hani acele etmeden hani bazen yazıyorlar şu da gelse bu da gelse de arkadaşlar hani ne diyeyim hani kim biz yavaş yavaş yapacağız. Kimse hani şey yapmadık. Kimse de gönülde koymaya gerek yok. Kendimiz Cano'yla yavaş yavaş yapacağız. Benim de işim yok.
Evet canım.
Cansu da zaten yapıyor. Ben de evet yardım ettikten sonra hani bir de acelemiz yok zaten.
Biz kendi işimizi kendimiz hallederiz Allah'ın izniyle yavaş yavaş.
Böyle hemen de olsun diye bir şey yok.
Evet.
Salonumuzdan başlarız, orayı ayarlarız. Oturma
Şöyle yatak odalarından başlarız. Öne doğru temizliği alır gideriz. Sonra merdivenlerimizi süpürürüz.
ya da oradan da olur. Şey yok yani yatak odası takımını falan da yazmışlar izleyicilerimiz ama şu anda arkadaşlar hani biz zaten burayı acil yaptık yani ondan dolayı yatak falan şey yapmayacağız.
Aynen.
Hani dolapların şeyler He?
Ama var ya Nasıl yani?
Var zaten, onlar kullanma. Annengilin oraya verdi, yenisini al yazmışlar da yeni de onlara girdin arkadaşlar, işin içinden çıkılmaz. Onun şimdi
Şu zaman yeni zaman değil arkadaşlar.
Arkadaşlar aynen şimdi kullanalım biraz, ileride durumumuz olduktan sonra hani ne yapılır, gidilir, yenisi alınır edilir belli.
Biraz ileride Rabbim nasip ederse. Şöyle koyacağım. Aynen.
Ama zaten dolabımızda eski değil yani, öyle fazla bir şey yapmadık.
Yani.
Yıpranmadı yani, başka odaya taşımadık. Bir şu hani böyle 3-4 tane ev gelsin.
Bir kere taşıdık işte biz bir. O doğru.
Ha he şey oradaydı aynı.
Ee. <clears throat> Onun dışında.
Ama şey hiç taşımadık ki. Gardırop orada kuruldu, orada kaldı.
Ay yok, hiç dolabımıza dokunmadık.
Gardırop hiç taşımadık. Geldiği gibi duruyor.
İnşallah bozulmaz. Benimki böyle raylı. Şu ana kadar hiçbir bozukluğunu görmedik. Eşya da çok ama.
Kapıcılar arkadaşlar.
Ayakkabımı bağlayayım.
Kapıcılar tam aradı. Tam da arkamıza gelmişler, aramışlar.
Ya.
Tesadüfe bakınca açtım hemen. Dedim yanında bekliyorum dedim.
Uzağına gitmeden aradı yok.
Petrolü geçince şey yapın dedim. Arayın dedim. Aramışlar. Arkamızdan görüyorsunuz arkadaşlar aynadan. Kapıları da dikmişler. Kapılar size göstereceğim arkadaşlar indirmeden önce.
Ay.
En sonunda da bittiğini gösteririm inşallah.
<laughs> Ben sadece resim halde gördüm bunu.
Evet.
Resim halinde ben de sizlerle canlı canlı göreceğim arkadaşlar. Bizimle bu mutluluğu paylaşıp bizlerle heyecanlanıp bizlerle ağlayıp gülenler Allah razı olsun. Şu anda da yine sizlerle bir mutluluğumuzu daha paylaşıyoruz.
Evet. Bu yapım aşamasını hep beraber çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. İnşallah.
Zaten ablalarımız da bazıları yazmışlar size destek için 5 kere 6 kere izliyorum diye.
<laughs> Allah razı olsun.
Onlardan Allah razı olsun. Hani dediğim gibi kimseden bir şeyim, beklentim, şeyim yok.
Cansınız.
Yavaş yavaş yapacağız. Acelemiz yok. Ondan dolayı sağ olun. Öyle izlemeniz yeterli arkadaşlar. Bize like atmanız, yorum yapmanız, evet düşünmeniz hepsi yeterli.
Düşünmeniz arkadaşlar. Düşünmek bile o kadar güzel bir duygu ki.
Allah razı olsun hepinizden. Şimdi kapıları göstereyim arkadaşlar size. Eve doğru geldik.
Şöyle. Kapılarımız lake arkadaşlar. Etrafı gri, ortası beyaz olacak şekilde. Şöyle geçeyim. Size bir de şöyle göstereyim. Görüyorsunuz şöyle. Evimize, duvarlarımıza, kapımıza uyumlu bir şekilde. Kenarları gri, ortası beyaz. Bu şekilde. Şimdi abiler bunları indirecek. O zaman da Hasan sizlere çeker o aşamasını diye düşünüyorum.
Bizim buralar şu anda hiç temiz değil arkadaşlar. Geçen buralardan ineklerin tersine attılar. Kışı köpüş her taraf batırıyor. Bir de o var. Bir de buralara girişeceğiz. Evler bitsin yukarılar. Hayat hali temizine girişeceğiz inşallah. Dur dur köpüş dur. Ayakkabımızı batırım, üstümüzü yapma aslanım. Yapma akıllı dur. Hasan sana verir mi telefonu? Hasan sana verir mi? Ben arabadayım.
Tamam abi. Kapılarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Kapılar bunlar. Şöyle bunlar iç kısmı. Dış çerçevesi de şöyle.
Evet arkadaşlar, narlar adamlar yoncanın içine salmışlar. Burada bir simental şeysi var hasta.
Siz göremiyorsunuz ama arkadaşlar.
Ama görünmedi değil mi?
Ha,
Çok güzel gözüküyordu arkadaşlar.
At da vardı yanlarında.
Evet.
Ömer görse at da sevinirdi.
Yoncanın içine tıkmışlar yayıyorlar bak.
Bunlar da kapı takıyor. Lafın balından bölüyorum. Bak. Dış kapı takılacak bunlara da.
Çelik kapım da var.
Ha, ama iç kapılar da gelmiş. Hem iç hem dış.
Bizimkiler de normalde bugün köyde olsak aynı olacaktı arkadaşlar. İçte dışta takılacaktı ama yarın serbest taktıralım diyor dış kapı. Çünkü Aksaray'a gidip gelelim diyene kadar bayağı vakit geçecek.
Aynen.
Yarın da serbestliğine kapıyı taktırırız. Parkeleri yarın mı takılsın sence, bir güne mi takılsın?
Yarın takılsın bence.
Odalarından bir alakası.
Yok değil mi şöyle?
Aynen. Bugün gidince ben bir evlerimizi bir daha süpürürüm. İnce süpürge yaparız. Ondan sonra yarın da parkeci gelsin. Bugün kapının pasağı da gitmiş olur ya.
Aynen.
Parkelerimiz doldu mu gerisi Allah kerim. Allah'ın izniyle.
Parke oldum arkadaşlar. Yarın de şeyde takılır, çelik kapıda. Ondan sonra yavaş yavaş malzemelerimizi taşırız. Zobadır, şudur, budur. Zobayı da zaten götürdük. Onu kurarız. Halısını sereriz. Ondan sonra.
Emoş duymasın bunu. Bacım halıya takmışsın kafayı diyor. O zaman konuştuğumuzda bacım halı serecektim. Git bacı halı deyip durma <laughs> diyor o da. Aynı ona dönecek. Halımızı sereriz. Koltuklarımızı götürürüz. Kıyafetlerimizi götürürüz. Sonra dolaplar gelir. Yatak odalar derken o şekilde ilerler gider.
Evet.
İnşallah. Burayı yine asfalt yapacaklar herhalde.
Buraları hep yeniliyorlar. Bir yapıyorlar.
Ama iyi oluyor tertemiz.
Şey yapıyor, güzel oluyor da işte.
Kış gelmeden bitirmeye çalışıyor. Buranın devleti de, belediyesi de.
Baksana yükselmiş. Normalde orası iyiydi ama da şu da daha güzel oluyor tabii yapılınca.
Şeyden dolayı bence yükseltiyor. Suyla buranın gitme alanı belli olsun diye bence.
O zaman Aksaray'da görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle
Nasıl tam ekran çıktı. Bak hele burası.
tam merkeze geldik arkadaşlar şu an. Efor'un yanındayız.
Şimdi istikamet neresi?
Şu an bir şey yapmadan önce arkadaşlar biz zaten parkemizi falan aldıydık biliyorsunuz. Parke güzel ama Cansu'ya kamerada biraz değişik gibi görmüş. Yine de buradan takılmadan önce içinde kalmasını şey yaptım. Buradan baksın. Turan kardeşim de hatta dün konuştuk. Ama dedi o parke işine girmeyin. Girdiniz mi şey de olsa dedi dur şurdu dur buydu iyi olmaz dedi yani. Çok kafa karıştı şey bu parke çok güzel ben şey olarak dedi. Ama hani gelmişken bir kere daha görsün Cansu.
Bir de ben can gözünden görüm dedim.
Bir de adama deriz yarın geldi ya ustalara.
Arkadaşlar
Yarın gelirler yaparlar inşallah.
izleyicilerimiz hep yazmış sen o parkeyi işte şeyleri nasıl bir erkeğe emanet ettin, nasıl işte bir sürü yorumlar geldi bana, çok kızmışsınız. Benim bir abim, bir ablam, işte bir teyzem, halam, yani her neyse her şeyimiz olaraktan bir sürü yorumlarda demişsiniz ki insan gider bir kendi gözüyle görür, onun yapılsa bir daha çıkma imkanı zaten yok gibicesine. Hem dedim içim rahat olsun hem de kameradan gözüme değişik göründü.
O gün Cansu da yoktu arkadaşlar. Ondan dolayı ben kendim seçmişim. Ben Turan'ın şeysine bıraktım. Kendimden ziyade Turan nasıl olacağını yapıldıktan sonra gözünden şey yapar ama biz sadece ufak bir parça olarak görüyoruz.
O biliyor ya. Aynen.
İyi veya kötü diyor ama Turan hani yapım aşamasında bildikleri için nasıl olacağını daha iyi biliyorlar.
Ta buralarda mıymış?
Evet, parkacı bu tarafta.
Abi nerede?
Ondan geldik bugün Turan'la. Hem de yarın geldiği de söyleyeceğiz arkadaşlar. Yarın gelsinler bunlar da taksınlar. Artık yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar. Solda mı oluyordu? Sağda mı? Soldaydı herhalde.
Hiçbir fikrim yok bu konuda.
O geldi mi evden?
Aa, şu ablanın saçı nasıl güzel. Çok güzel boyamış. Burası mı?
Hı hı.
Gelmişiz.
Evet arkadaşlar, biz yine iki kafadar yan yanayız. Arkamızda da Cansu'yla Güllü de oradalar ama onlar gözükmüyorlar.
Görünmüyor mu?
Neyse gözükmesinler bakalım. Cansu'nun videosunda görebilirsiniz onları. Arkadaşlar Turan kardeşimin dediği oldu. <laughs> Bunun inadı üste geldi. Bir yönden de iyi olmuş arkadaşlar. Şimdi %13 zam gelecekmiş arkadaşlar.
Sen de sevindin.
Turan da bugün aramışlar, söylemişler.
Bugün itibariyle gelmiş.
Gelmiş ama bize anlaştığımız için yansıtmamışlar arkadaşlar. İyi oldu bir yönden de birazını verdik. Şeyciye, dolapçı arkadaşlar. Yarın gelecekler, şey ölçü alacaklar. Pazartesi, salı gibi de takacaklar inşallah. Ondan dolayı kalan da taksitten ödeyeceğiz. Öyle de bir güzellik yaptılar Turan'dan dolayı. Sana da bayağı yazmışlar biliyor musun? Turan gibi bir insanın arkadaş olması lazım diye. Vallahi olması lazım arkadaşlar.
Ben senin iyiliğine konuşuyorum kardeş.
Evet.
Sen beni yanlış anlıyorsun da.
Yok la anlamam. Takılıyorum la.
Zarar ettiriyorsun sanıyorum.
Ben seni sevdiğimden takılıyorum öyle ya.
<laughs> Biliyorum ya.
Zarar ettirin olur mu?
Hasan arkadaşlar sanıyor ki Turan abi benden yana.
Ha.
Hep <laughs> Cansu istemeden sen diyorsun diyor.
Gözükme.
Ama hep de iyiliğini düşünüyor yani. Bir daha
He canım.
Ben işin doğrusunu söylüyorum.
alacağımda ne kadar olacak?
İkinizden tarafta da değilim ya. İşin ortasını
Yani.
Allah razı olsun abi.
söylüyorum.
Olması gerekenler arkadaşlar.
Ya.
Şeyimizi falan da arkadaşlar Cansu'nun kanalında görebilirsiniz. Perdeler falan modellerini beğendik, onu da aldık. Bayağı da şeyimiz bitti değil mi?
Efendim Abdullah abi.
Var mı Cansu başka yapacağım şu anda bir şey?
Aleykümselam abi. İyi abi, şimdi çalışıyorsan ne yapayım?
Öyle fazla yok. Halı falan alacağız arkadaşlar.
Var.
Ondan sonra
Buyur abi.
Olmadı herhalde.
fazla da öyle bir acil bir şeyimiz yok arkadaşlar.
Tamam.
Zaten öbürlerini de yaptıydık. Şu şeyin yanına bir uğrayalım mı? Gelirken mi uğrarız biraz sonra yemek yiyince? Eyüp abinin yanına. Tamam.
Yemeğimizi yiyelim diyorlar.
Tamam. Arkadaşlar yemek yemeye geldik. Bu arkadaş bizden önce yemiş ama.
<laughs> Turan abi sanıyor resim
<laughs>
Saat <laughs>
çekiliyor.
Öyle mi?
Saat 4 ama.
Başta bir durdun ya.
Ama esas ama boş duruyor kardeş, biz boş durmayık böyle.
Sen.
He?
Kaçta kalktın lan?
Değil mi Güllü? <laughs>
Kaçta kalktın?
Tanıdıklarla geçiyor arkadaşlar yolda. Ha?
Kaçta kalktın?
Ben mi? 7'de miydi?
Kalk.
8 miydi?
Yok.
Kaçta?
7'de ben daha uyanıktım.
Kaçta kalktım ben?
10-11.
Keşke şakalar.
Bugün arkadaşlar ekip böyle.
Canım be.
Normalde hep Turan kardeşimle ikimiz takılıyorduk ama bugün dördümüz beraber şöyle.
<laughs> Her halin güzel canım yediğim.
İyi bir de resim çekinelim de hatırada kalsın.
Bir resim çekeceğim sana.
Niye sen kaçta kalktın kardeş? 5'te mi kalktın sen?
Kaçta kalktın?
Ha 9'da kalmışsın sen.
Usta kalkmışsın sen de.
Biz bir sürü şey aldık, perde aldık, şey aldık.
Akşam kaçta yattın?
Akşam erken yattım.
10'du.
9'da yattın.
10'da yattım. <laughs> Bugün erken yattım.
<laughs>
10'da uyudu vallahi.
Normalde geç yatarız da bugün erken yattım değil mi?
He.
İyi oldu ama uykuyu almışsın. Bugün iyi bir uyumuşsun yani. O zaman arkadaşlar yemeğimizi söyleyelim. Karnımızı doyuralım.
Kendisi
Yemeğimizi yedik.
İyi valla, teşekkür ederim. Turan kardeşimin arkadaşım şuraya kolay gelsin abi. Bizim YouTube kanalımız var. Oraya biraz çekim yapalım hem de almışken.
Abi şimdi bu bin devir bir makine, perde programı var. Bunun kazanı elmas kazan dediğimiz bir özellik. Sezer benim WhatsApp'ta bir adres var.
Tamam.
Mevlüt'e bir gönder onu ya.
221 mi?
221. Yeni gelenden getireceğim. Inverter motor 3 yıl mekanik arızası var, 10 yıl motor garantisi var. Yani bu makine güzel bir makine. Mesela biraz daha üstüne alayım dersen yani İtalya He?
Hani kimde abi? İsim kimde? İsim kimde?
Bir numaraydı. Ha şu. Şunu at. Şu numarasını da at.
Tamam.
Tamam.
Şu da mesela 10 kilo.
Tamam.
Hover'in ürünü, bu İtalyan ürünü. Bu 1200 devir bir makine. Bunda Wi-Fi programı da var.
O ne oluyor ha?
Kablosuz.
Abi bu aynı hiçbir işe yaramıyor.
Ha.
Yok şimdi
Benim makinede var mı?
Ya da Mevlüt abi yönlendir.
bu hoverlerde kullanabiliyorsun, onu söyleyeyim. Şimdi
Yok abi öyle.
Ya biz o kadar şey ya.
Ona gerek yok abi. Bizimki
o zaman ben sana
Gerek yok.
normal bir şey.
hiç öbür makineye gitme.
Bizim
Normal olsun ha. Böyle bizim çok
İdeal olsun.
Şu makine.
şeyli olma.
benden akıllı olmasın.
Aynen, ne yapacağım var mı?
İdeal olsun biraz daha abi.
Sence kaç kilo bulaşık kaç program istiyoruz?
Cibi yormasın ya. <laughs>
Bu, biri bu. Buzdolabı nasıl bir şey istiyoruz? Alttan derin dondurucu, üstten derin dondurucu.
Buzdolabını
Alttan derin dondurucu. Hani görüntü olarak da hoşuma gidiyor. Bilmiyorum kullanış olarak nasıl sizce?
Evet, satılanların en çoklardan biri bu.
<clears throat> Bilmiyorum, böyle hoşuma gidiyor. Değil mi? Güzel oluyor böyle. Altı da genişmiş.
Bakın hele içine duran.
3 çekmeceli derin dondurucusu var.
yani
Güzel bence, genişliği de güzel.
ayrı bir derin dondurucu almaktansa böyle bir şey alacağım lan.
Yani bu normalde aslında bunun 3 çekmeceli derin dondurucu 5 çekmeceli derin dondurucuya eşittir.
Şöyle.
Hacim olarak değil mi?
Bu da bunun büyük hali mi?
Hacim olarak. Bu da
En büyük
O
onun
hali.
büyükmüş ya oradan ya.
bayağı bir büyük hali bu.
Yo abi o bizi
Bu açtı ya.
Oo.
kasar o bizi.
Bu
O içinde serinlenmeyi de vurun ya sen.
Yani giriyor.
Yo usta yo, ufak olsun.
<laughs>
ideal olsun.
Ufak iyi olur.
Bu güzel bence. Bunu sevdim ben.
Tamam, tamam, bu modelimizi.
Hediye paketi gibi şu da iyiymiş.
Ya bunu
<laughs>
Onu da hediye alırız, o kolay.
<laughs> o kolay, onu süsler veririz.
Öyle mi? <laughs>
O kolay. Şeyimiz bu televizyon, yani o üründe tatil modu var.
Bu güzel mesela. Böyle seviyorum.
Şöyle fiyatlarını da yazmışlar
Bunun
Çocuk
arkadaşlar.
mesela grisi olsa yakışmaz ama değil mi? Onlar biraz böyle saçma olur.
Abla şöyle söyleyeyim. Yani şimdi fiyatta fark ediyor.
Değil mi? Bir de onlar beyaz.
Açıkçası baktığın zaman ben gri satma taraftarı pek olmuyorum. Ben 15 yıldır bu işin içindeyim. Bunda mesela çizdin diyelim, gidersin kaportacıdan bir boya alırsın, hemen rutuşlarsın.
Evet, rutuşlarsın.
Ama gride buhar
Bizim evde kullanmam.
Ankastre setine bakıyoruz arkadaşlar şöyle.
temizleme özelliği var.
Abi de çay ikram etti. Şunun parlak oluşu çok güzel mesela. Mat olunca o temizliği de belli olmuyor.
O dökümler var. Dökümlerde şey olur. Şimdi zaten dökümü getirtmiyoruz. Çok müşteri isterse getirtiyoruz döküm ızgarayla.
Farkı ne?
Döküm ızgara üstündeki mesela diyelim ki bunu çok bir serte düşürürsen üstündeki boya atar. Yani bunun boyası şu.
He.
Şu camın toz halindeki boyası.
Evet.
Öbürü de direkt demir. Yani düştüğü anda kırılır.
Yok.
Yani onda mesela bulaşık makinesini atamazsın dökümde, bunda bulaşık makinesini atamazsın.
Şimdi bize para olarak söyle.
Ha?
Para olarak söyle.
<laughs>
Evet arkadaşlar şu makineyi, bu buzdolabını aldık şöyle.
Sen bakma.
Buzdolabımız bu.
Bak.
Ondan sonra çamaşır makinemiz de bu arkadaşlar, şu 9 kilogramlık.
Robot almadım. Var mı?
Yok.
Bunu şey yaptık.
Artık robot yollama.
Ondan sonra televizyonumuz da
Kafana
Ha ben de bunun arkadaşıyım.
şu arkadaşlar.
Bunu diyordum işte.
Kaç ekran daha bu? 140 mıydı?
140.
Ay ben doğuncu mu gidiyor yoksa
55 inç.
55 inç.
bu ne alaka?
Sen dokununca gidiyor, dokunmaz.
<laughs> Yok ya daha neler.
Bu şey bunda yok yok.
<laughs>
Bunun Google TV'den internete bağlandığın zaman şeyde mesela YouTube'dan uğraşmıyorsun, konuşuyorsun, şurayı bul,
Bu her şey var. Telefonun neyi o.
Allah Allah.
buluyor.
Akıllı kumanda.
Allah Allah.
Akıllı kumandası var.
Akıllı kumandası varmış arkadaşlar.
O invertörü daha akıllı olur.
140 ekran bu.
Bu pahalı.
Öbür şeyimiz hangisiydi abi? Şu köşedeki miydi?
Bunu kıran nedir diyor belki 2-3 bin lira bu.
En başta ankastlarımız var.
Vallahi.
Ankastremiz de buymuş arkadaşlar.
Hatta diyeceksiniz ona göre artık. Normal kumanda değil.
Şöyle.
Bunu atmaz, atmaya çalışmaz.
Ankastre de bu arkadaşlar. Şöyle.
Bana çık.
Ha.
Şunlar ne kadar abi?
Malzeme bu arkadaşlar.
İyi fren.
He?
Tam robot alma olursun.
Ha bunu al boş ver sen robotu.
Sen de Pınar.
Tamam, ben sana airfryer vereceğim.
Tamam iyi fren.
Durun durun.
Senin airfryer'ini vereceğim.
Bir tane de hediye veriyor arkadaşlar. Abimiz şu anda bize.
Abi hiç normal yere gitmeyin gibi sanki.
<clears throat>
Yok.
Tamam o daha iyi.
Abimiz şu an
Hangisini vereceğim? Bir işte
Bunu al, bunu al.
Turan kardeşim bir de hediye ver adamlara dedi.
E niye o bunu değil de onu gitti?
Ya
O taş.
Var burada bir şey.
bundan bir tane var.
He? Markası ne onun?
Sem.
Sem. Ha, o da Sem değil mi?
Bu ne?
Ha.
Bu da Touch.
O taç biraz bundan pahalı olmuyor.
Farkı ne mesela? Fiyat olarak fark ne?
Ama beni dinlersen şu senin daha çok işine yarar şu an.
Ha, bunda da yağsız
Hangisi?
Değil mi?
kızartma falan pişirirsin.
Bundan evet az.
Ben, ha siz bilirsiniz de yani o daha çok işe yarıyor.
Şu yukarıdakiler mi?
Şimdi bunda bunu alacak Cansu.
Şunlar mı?
Yo öyle hiç göz olan değilim valla.
Yok. Keşke bunu alsaydım diye şuraya gidip
Ha.
Evet,
gelme.
Şu an arkadaşlar
Ama o da lazım olsun bence. Tamam olsun.
hangisini dersen.
Çünkü
Airfryer desen sen bileceğim.
Ya şimdi Airfryer'de kek mek
bu keyif biraz.
bu ne? Bu bir şey mi yapıyor?
yapacağım diye. Sen bunu al.
Bunda her şey yaparsın.
Bunu mu? Ne yapıyor?
Bunda her şey yapıyorum. Tavuk kızartıyorum, patates kızartıyorum, kek yapıyorum.
Kahve mi ne? Allah Allah.
Tavuğu kızarttı, tavuk şu çarşıdan aldığın kızarmış tavuk gibi kızar.
Ha.
Sen
Tamam o zaman bunu
Yarım kaşık yağ.
bunu al tamam.
alalım.
Şunu mu verdi? Onu da dur çekim de
Evet.
Senin şeyini götüreceğim.
abimizin hediyesini de çekim arkadaşlar.
Hasan o zaman biz kendi şeyimizden de şunu alalım. <laughs> Robotu.
Buymuş arkadaşlar abinin hediyesi de.
Bundan bak abin o tarafta dediği. Bunun aynısı.
O kaç lira?
Normalde ben he?
O kaç?
Bu da Sem.
Arkadaşlar bugün yine <laughs> akşam ettik arkadaşlar vallahi.
Hasan yine video çekiyor.
Bu Aksaray'a geldik mi arkadaşlar?
Turan abi tutmalar ya adam.
Vakit nasıl geçiyor gidiyor bilmiyorum vallahi. Ama bugün yine bayağı bir iş yaptık.
Ya işlerimizi hallettik.
Perdesiydi, ondan sonra mutfak dolabıydı, beyaz eşyasıydı. Bunları hallettik arkadaşlar. Şeyi de alacaktık duşakabini ama bugün daha hazır olmamış. Yarın hazır olacakmış arkadaşlar.
Ondan dolayı şimdi şey aldık. Annemgilin lavabo başlığı çok şey yapmışmış arkadaşlar. Kullanılan malzemeden dolayı bir de herhalde iyisi değilmişmiş. Kalkmış rengi falan. Böyle silse de düzen tutmuyordu artık. Ondan aldık. Musluk başlığı aldık. Bizim evinki eksikmiş. Onu aldık. Derken normal düz başlıklardan aldık arkadaşlar. Suları şey yapmak için hani kaçak falan olmasın diye. Kortupaları söküp onu takacağız. Şimdi arkadaşlar tekrar aynı ekiple beraber şöyle Turan kardeşim plakalığı varmış, araç plakalığı, onu almaya gidiyoruz. Ondan sonra <coughs> evli evine yurtlu yurtuna mı diller?
Evli evine, köylü köyüne. Eve gidelim arkadaşlar.
He, ondan yok la.
Gidelim abi.
Evet,
Bizim evde de sıkıntı yok. Yani gider.
Yok.
Gidelim yükselir doktora götürelim.
Olsun.
Keşke getirseniz burada götürürüm.
Çocuklar nem duruyorlar.
Vallahi sıkılırlar bu saate kadar.
Hastalar bir de arkadaşlar. Onu Yüksel'in ateşi biraz şey yapmış.
Giremez mi durmazlar.
Onu götüreceğiz.
Bizimki de hastaydı.
He.
Salgın varmış.
Dün mü?
Seninki de öksürüyor.
Zor geçiyormuş.
Babam işte diyor, bugün biraz kucağıma aldım, dolaştırdık. Ondan sonra Yüksel'i falan hastaneye götüreceğiz arkadaşlar gidince. Ömer'in de akşam ateşi vardı ama onunki çabuk geçti. Yüksel'inki geçmemişti. Okula falan götürmedik bugün. O zaman bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Sizleri fazla sıkmayalım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.